Hepiniz yeniden hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte Lavos Prime'ı inceliyor olacağız. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Lavos'un bir videosu kanalda zaten mevcut. Bu yüzden yeteneklerinin üzerine çok detaylı durmayacağım. Ufak bir özet geçip dizilimlerinden bahsedip bitirmeyi planlıyorum. Ayrıca Discord kanalımızda çekiliş de var. İki tane Lavos Prime'dan birine sahip olmak isterseniz seni de Discord kanalımıza bekleriz. Video işine yaradıysa abone olmayı da unutma. Yoksa evine basarım. Ciddiyim. Neyse. Konumuza geri dönecek olursak Lavos için öyle büyük bir değişiklik olmadı. Prime versiyonu çıktı ve dizilimlerinde de ufak tefek değişiklikler oldu. O halde haydi başlayalım. İlk önce yeteneklerini şöyle ufakça hatırlayalım. Lavos'un pasifi üç kısımdan oluşuyor diyebiliriz. İlk kısmı Lavos yetenekleri için enerji kullanmaz. Bunun yerine her yeteneğin bir bekleme süresi vardır. Yeteneklerin bekleme süresini azaltmanın tek yolu sahip olduğu üçüncü yetenektir ve üçüncü yeteneğin sağladığı bekleme süresi azalması ise yetenek verimliliğiyle arttırılabilir. Lavos'un diğer frame'lerden ayıran başka bir özellik statü süresini ayarlayabiliyor olmanız. Lavos'un uyguladığı veya silahlarının uyguladığı statü süresini yetenek süresiyle değiştirebiliyoruz. Yetenek süremiz ne kadar fazlaysa düşman üzerine uygulanan statü süresi de o kadar uzun oluyor. Lavos'un pasifinin ikinci kısmı ise ne zaman bir enerji küresi veya evrensel küre alsa on saniye boyunca herhangi bir elemente karşı bağışıklık statüsü kazanıyor. Bu sayede savaş içerisindeyken özellikle toksin hasarından dolayı tek yeme şansı oldukça azalıyor. Basit ve güçlü bir pasif. Ama asıl pasif özelliğimiz şimdi geliyor. Pasifimizin üçüncü kısmı ise Lavos'un her yeteneğinde bir element etkisi bulunur. Eğer yeteneği basılı tutarsanız o elementi pasife eklemiş olursunuz. Herhangi bir yetenek kullanımınızda pasife eklemiş olduğunuz element etkisi o yetenek tarafından düşmanlara uygulanıyor. Darbe, kesme ve delme statü etkileri haricindeki her elementi Lavos kullanabilir ve uygulayabilir durumdadır. Lavos'un birinci yeteneğinde toksin, ikinci yeteneğinde buz, üçüncü yeteneğinde elektrik ve dördüncü yeteneğinde ateş elementi bulunur. Elbette bu elementleri kombinleyerek diğer elementlere de ulaşabilirsiniz. Tek tek anlatmak oldukça karışıklığa sebep olacağından ekranda hangi elementi nasıl birleştirdiğinizi gösteren bir resim bırakıyorum. Buradan kontrol edebilirsiniz. Pekala, pasifini de bitirdiğimize göre birinci yeteneğimize geçebiliriz. Lavos kendini iyileştirmek için düşmanlara doğru yılan benzeri bir silahla saldırır. Toksin etkisi uygular ve düşmanın sağlığını yüzdesel olarak azaltır. Yeteneğe basılı tutarsanız da pasife toksin elementi eklemiş olursunuz. Ayrıca Augment modu olan Sweet Bite modunu takarsanız dört veya daha fazla düşmanı aynı anda isabet ettirmeniz durumunda diğer yeteneklerinizin bekleme süresini dört saniye azaltır. Bu özelliği sayesinde de yeteneklerin bekleme süresini azaltmak için üçüncü yeteneğe bağlılığımızı oldukça azaltıyor. İkinci yeteneğimize gelecek olursak Lavos ileriye doğru hızlı bir şekilde yol alır. Arkasında buzdan kristaller bırakır. Yeteneğe basılı tutarsanız da pasif buz elementi eklemiş olursunuz. Genel olarak bu yeteneğimizi ufak bir hareketlilik yeteneği olarak kullanıyoruz. İleriye doğru atılırken yön de değiştirebildiğimizden dolayı güzel bir mobilite takviyesi sağlamış oluyor bizlere. Üçüncü yeteneğimizde de Lavos ileriye doğru bir sonda fırlatır. Sonda yolun üzerindeki enerji ve can kürelerini her ikisini de veren evrensel kürelere dönüştürür. Ayrıca cephane alımlarını da evrensel cephane dönüştürerek pasifimizi istikrarlı bir şekilde kullanabilmemize yardımcı olur. Bunun yanında yolun üzerindeki düşmanlar elektrik hasarı verirken etkilenen düşman başına diğer yeteneklerin bekleme süresini bir buçuk saniye azaltır. Sağladığı bekleme süresi yetenek verimliliğiyle artırılabilir, basılı tutarak da pasife elektrik elementi kazandırabilirsiniz. Diğer yeteneklerimizin bekleme süresini azaltıyor olması genel hasar çıkışımızı arttıracaktır. Ayrıca birinci yeteneğin Augment modu ile birleştirildiği için güzel bir combo potansiyeline sahip. Birinci yetenekte üçüncü yeteneğin bekleme süresini azalt, üçüncü yetenekte de birinci yeteneğin bekleme süresini azalt. Güzel bir combo denilebilir. Ve son olarak dördüncü yeteneğimiz Catalyze. Lavos katalizör sondaları fırlatır. Yayılan katalizörler düşmanın üzerine ateş hasarı veren bir jel püskürtür. Düşmanı etkileyen her element için bu yeteneğin hasarı ikiye katlanır. Özellikle diğer yetenekleri kullandıktan sonra bu yeteneği kullanmanız hasarını inanılmaz arttıracaktır. Dilerseniz yanınızda Sedo getirerek veya Epitaph bu hasarı daha da üst seviyelere çekebilirsiniz. Son olarak bu yeteneğe basılı tutarsanız pasif ateş elementi de eklemiş olursunuz. Ve artık gelelim dizilim kısmına. Size iki farklı dizilim göstermeyi planlıyorum. Birincisi Gunrunner dizilimi, ikincisi ise dördüncü yetenek üzerine kurulu Nuke dizilimi olacak. İlk dizilimimizden başlayacak olursak her şey Valence Formation Augment modu üzerinde dönüyor denilebilir. Valence Formation yaptığı şey, eğer siz ekstra element hasarı ile güçlendirilmiş yetenek kullanırsanız o elementi yüzde iki yüz bonus ile silahlarınıza uygulamış olur. Örneğin birinci yeteneği basılı tutup toksin hasar yüklediniz pasifinize. Ardından ikinci yeteneği kullandınız. Böylece yüzde iki yüz ekstra hasar ile silahlarınızı toksin elementi eklemiş oluyorsunuz. Çalışma prensibi kısaca bu şekilde denilebilir. Bunun dışında Archon Continuity, Narrow Minded ve Constellation ile yetenek süremizi olabildiğince arttırırken Adaptation moduyla da hafif bir dayanıklılık sağlıyoruz. Overextended ile hem birinci yeteneğimizin Augment modu Swift Biter'ın menzilini arttırıyoruz hem de ikinci yeteneğimizin kullanım mesafesini arttırmış oluyoruz. Elbette dilerseniz Overextended modunu çıkartıp Rolling Guard modunu da takabilirsiniz. Aura modu olarak da Corrosive Projection yeterli olacak. Son olarak Lavos'un Arcane tercihi oldukça çeşitli. Arcane Avenger, Arcane Blessing, Arcane Impetus, Mold Affinity bunlardan bazıları. Ben kendi modlamamda Arcane Impetus ile Arcane Blessing kullanıyorum. Fakat siz dilerseniz farklılık da yapabilirsiniz. Gelelim ikinci dizilimimize. Bu dizilimde ana odağımız menzil, yetenek gücü ve verimlilik olacak. Bunun sebebi dördüncü yeteneğimizde ve yoldaş modu olan Mecha Empowered ile tüm haritayı patlatmaya çalışıyor olmamız. Bu dizilimi kullanabilmemiz için köpeğimizin olması neredeyse şart. Dilerseniz modlara geçmeden önce dizilimimizin mantığını kavramaya çalışalım. Mecha modları takılıyken yoldaşınız her on beş saniyede bir on iki saniye bir düşmanı işaretler. Eğer siz o düşmanı öldürürseniz o düşmandaki statü etkileri otuz metre çapındaki diğer düşmanlara da uygular. Ki bu da azımsanmayacak bir menzil değil. Ekstradan Mecha Empowered Aura modu sayesinde işaretli düşman yüzde yüz elli hasar alırken Mecha Pulse sayesinde de işaretli düşmanı öldürmek yirmi metre çapındaki düşman sayısı kadar size yüzde altmış zırh kazandıracaktır. Hepsinin üzerine bir de dördüncü yeteneğimizin ekstra hasarı eklenince saçma ötesi bir durum oluşmuş oluyor. Hem tüm haritayı yok ederken hem de deli gibi zırh artışı kazanabiliyorsunuz. Eh, geri kalan modlar ise yardımcı konumuna düşüyor. Overextended ve Stretch dördüncü ve birinci yeteneklerimizin menzilini arttırırken Archon Vitality hem ateş hasarımızı arttırırken hem de bize can sağlıyor. Umbral Intensify ve Transit Fortitude yetenek gücü modlarımız olurken Streamline ise üçüncü yeteneğimizden aldığımız yetenek bekleme süresini azaltmamızı arttırıyor. Sürekli dördüncü yetenek kullanmak istediğimizde aslında bu önemli bir durum. Arcane olarak da Mod Augment ve Arcane Hotshot iyi bir tercih olacaktır. Köpkemizin dizilimine bakacak olursak ekranda gördüğünüz gibi bir dizilim yapmanız size fazlasıyla yetecektir. Ve son olarak bir fantezi dizilimimiz de mevcut. Kullanabilirsiniz ama çok önermiyorum. üç Umbral mod kullanarak yaptığımız bu dizilimde her şeyi dengeli olarak kullanıyoruz. Bu şekilde orta süreli oyunlarda iyi bir performans gösterebilirsiniz aslında. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.
Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need, I need you to survive. Whoa. I need you to survive. 'Cause without you by my side, I can't survive. I need you to survive. 'Cause without you by my side, I can't survive. And this can be the end. I won't just settle for being your friend. Our broken bond is not too late to mend. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back.
Now I'm caught in the middle of life, and I need, I need you to survive. She said, boy, I want you to walk right, so I can give you one more chance. You're only living in your damn head. Mm. Without you by my side, I can't survive. I need you to survive. Without you by my side, I can't survive. Mm. Cause without you by my side, I can't survive.